Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çıtır çıtır minik minik ekmekler yapacağız. Tüm detaylarıyla paylaşacağım sizlerle. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim ama bu ekmeklerim de gerçekten çok güzel oldu. Tekrardan paylaşmak istedim. İsterseniz gelin birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle kabıma bir tatlı kaşığı kadar gördüğünüz gibi toz şekerimi aldım. Toz şekerimi aldıktan sonra ılık malzemelerini üzerine dökeceğim. Ilık sıvı malzemelerimi. Şöyle bir su bardağından az gördüğünüz gibi sütüm var. Üzerine suyla tamamlayıp hemen kabıma aldım. Ilık olacak bunlar. Daha sonra bir su bardağı suyum var, yine ılık, onu döktüm. Ve yine böyle çeyrek bardak kadar diyebiliriz suyumu tekrardan kabıma aldım. Toplamda 2 çeyrek su bardağı diyebiliriz. Ve bir yemek kaşığı ya da bir paket kuru mayamı döktüm. Hafif böyle çalkaladım, üzerini kapattım ve 5 dakika bekledi sadece. Bu ön maya işlemi için bizim için önemli yani. Hemen gördüğünüz gibi şöyle biraz böyle kabarmaya başladı bile. Yavaş yavaş unumu almaya başladım. Böyle biraz un aldıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ilave ettim. Tekrar un alarak tam olarak gördüğünüz gibi şu kıvamı elde etmeye çalışıyorum. Tam böyle ele yapışmayan da değil ama ele yapışan da değil. Böyle bir tık daha cıvık olmayan, bir tık da katı olmayan bir hamur diyebilirim sizlere. Ve hemen hamurum mayalansın diye 40 dakika 1 saat kadar kendi haline bırakıyorum. Mayalandıktan sonra şöyle hemen havasını almanız lazım. Güzelce yoğurup daha sonra bezelere ayırabilirsiniz. Bezelere ayırdıktan sonra hemen yapım aşamasına geçebiliriz. Ekmeğimizi nasıl yapıyoruz? Burası çok önemli. Ben biraz da ebatlarını küçük yapıyorum. O yüzden daha küçük küçük böyle mandalina kadar bezeler yaptım diyebilirim. Burayı biraz hızlandırdım. Şöyle elimle sarsmadan hamuru güzelce açıyorum ve içe doğru katlayarak o ekmek şeklini vermeye çalışıyorum. Şöyle kenarlardan özellikle bastırıyorum ki o ekmeğin burun kısımlarını elde edebilelim. Ekmeklerim hazır. Sonra onları böyle bir bezin arasına koyup kendi halinde yine bir tık daha 20 dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. Ama ters haliyle koydum dikkat ettiyseniz. Sonrasında hemen güzelce böyle yavaşça tepsime aldım ve kesik atıyorum. Herhangi bir keskin bıçakla kesiğinizi atabilirsiniz. Benim en sevdiğim aşamalardan birisi bu diyebilirim. Özellikle çatlaklar istediğim gibi olunca gerçekten harika oluyorlar. Hemen güzelce böyle kesiklerimi attım.
Üzerine sadece su gezdireceğim. Şimdi göreceksiniz. Hemen böyle fırçayla kesiklere çok temas etmeden kenardan kenardan üzerine su gezdireceğim. Ve önceden ısıtılmış 220 derece civarındaki fırında güzelce kendi hallerinde piştiler. Görüyorsunuz gerçekten çok güzel oldu kesiklerim. Çatlaklar böyle olunca ben gerçekten çok mutlu oluyorum. Sizlere de yapmanızı tavsiye ederim. Ekmek yapımı gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? Harika oldular. Sizce de öyle değil mi bilemiyorum. Bu arada beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone de olursanız beni mutlu edersiniz. Hemen şöyle ben susuyorum. Sesi dinleyin. Evet, gerçekten harika oldular. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Kendinize iyi bakın.